O deprem çok temelden sarstı bütün bir milleti ama çoğunun umurunda değil. Bir şey yokmuş gibi hiç. Maalesef. Ne ölenlerden ne kalanlardan ne bıraktığı, geride bıraktığı inkisarlardan kimsenin haberi yok. Umursamıyorlar.
Burdur'da mıydı? Zat haliniz bininiz kadar hizmet etmemişsem kendimi pencereden atarım deyince çok doğru.
Evet. Evet, orada istintak ederken böyle tehdit ettiler de ben de o öyle mukabelede bulundum. Tam o esnada da orada içeriye birisi girdi. Hepsi böyle ona saygı durdular. Kılığı, kıyafeti, şekli, şemaili böyle göz alıcı birisiydi orada. O da onlar öyle konuşurken ben o şeyi söyledim onlara. Sizin bininiz kadar dedim ben bu ülkeme hizmet etmemişsem atarım kendimi pencereden aşağıya. Çok doğru dedi o. O adam. Kimse o çok doğru dedi. Her zaman değişik cinnetler yaşandı. Fakat bu taraftaki cinler bile anlamazlar zannediyorum. Evet. Maalesef. Her şey öbür tarafa gidildiğinde belli olacak. Göreceğiz. Kimin yüzüstü sürüm sürüm olduğunu, kimin efendim kanatlandığını, sonsuzluğa doğru uçtuğunu görecekler. Arkadaşlarımız biliyorlar ve yapılacak şeyler de yapıyorlar. Allah'ın izni inayetiyle. Bence böyle kafa kafaya verirlerse, meşveret mâ khâfe men isteşâre, meşveret ederek karar verirlerse, ona göre yaparlarsa, yanılma, aldanma olmaz Allah'ın izni inayetiyle. Ona bazı, bazen bazı kimseler enaniyetlerine uyarlar. Kendilerine göre bir şeyler yaparlar filan. Evet, yanılırlar. Şu anda belki çok az öyle insan var. Ama buradaki bu arkadaşlar, başka zamanlarda bir araya gelen arkadaşlar filan arkadaşlar, hepsi elhamdülillah verdikleri isabetli kararlarda evet güzel sonuçlar.
İmtihan oluyoruz burada. İnna Allaha le yucerribu ahadekum bil belâi ve huve ya'lem kema yucerribu ahadekum zehebehu bin nar. Hadis-i şerif, sahih hadis-i şerif. Cenab-ı Hak sizden her birerlerinizi imtihan eder, biliyor o ne olduğunu da biliyor orada. Tıpkı sizden herhangi biriniz altına gümüşü potasında erittiği, imtihan ettiği gibi imtihan eder Cenab-ı Hak diyor. Böyle bir imtihandayız yani şu anda hepimiz. Fakat böyle taşınmayacak, görünmeyecek gibi de değil yani. Dünyanın dört bir yanına yayılma oldu, saçılma oldu. Tohumlar gibi başa yürümeler oldu. Hep tam bir kaybetme kuşağında üst üste kazanmalar oldu elhamdülillah. Çok şey. Dert yanmaz, şikayet etmez. Haşa ve kella, Cenab-ı Hakk'ın kaderini takdir etmezse, evet, kazanım içindeyiz yani. Öyle geliyor bana. Ama doğru yani, bunu şey yapmak, o acıyı, o ızdırabı duymamak zor. İnsanız nihayet.
Son günlerde görmüş olduğumuz enkaz ve duymuş olduğumuz feryatla alakalı zat haliniz hep rıza solukladığına şahit olduk. Razina billahi rabbe ve bil İslami dina.
Evet, doğrusu elimizde değil bizim aşacak, bizi aşan şeyler onlar. Bizi aşan şeyler. Evet, ne çekmişsek bakıyorum ben o bazen o resimde çıkıyor Üstad Hazretleri. Hepsini çekmiş bizim yani. Üç beş defa zehirlemişler yani, düşünün. Burada. O resimlerde şey yapılmıştı. Olmuştu yani. Görülüyordu, inliyordu orada. Yani şeylerde. Belki o türlü şeylerleydi zaten esas vefat etti yani. Bayram abiden dinlemiştim ben. Urfa'ya giderken son burada bu arabanın içinde sürekli böyle inledi durdu. Başını dizime koymuştu, inledi durdu, inledi durdu. Ta orada otele gittik. Yat, yatağa yatırdık. Ben yine dizimi başının altına koydum. Burada hep inleyip duruyordu.
Biraz sonra inlemesi kesildi. E çok şükür dedim, herhalde ağrıları dindi. Baktım gitmiş diyor. Evet. Bizzat Bayram abiden dinlemiştim. Bu talebeler o Emirdağ lahikalarına bakın yani. Hüsrev Efendi'den Hulusi Efendi'ye kadar, Sabri Efendi'ye kadar herkes tahammül fersa şeylere maruz kalmışlar. Evet. Adeta bugün sizin çektiğiniz her şeyi çekmiş yani. Evet. Fakat hiç şikayet yok. Hiç şikayet yok. Siz de tevarüs etmişsiniz işte onları. Aynısını almışsınız, aynısını yaşıyorsunuz. Edirne'de bu iki üç sene imamlığım esnasında oradaki o insanların şeyleri esas tahammül edilmez tavırları, konuşmaları, düşünceleri, her şeyinizi tenkit etmeleri filan. Bütün bunlar orada böyle adeta temrin yapıldı, alıştırdılar sizi. İzmir'e geldiniz. Burada öyle bir temrinat olmasaydı İzmir'deki genel havaya hiç dayanamazdınız. Evet. Alıştırıyor Cenab-ı Hak yani. Her şeyi alıştırıyor. Umum insanların, umum arkadaşların, dostların, taraftarların, muhiplerin, sempatizanların maruz kaldıkları şeyleri eğer bir arada düşünürseniz çok tahammül fersa şeyler. Ama Cenab-ı Hak işte bir sabrı cemil veriyor. Fasabrun cemil, vallahul müsteanu ala ma tesifun.